Gökdelenler. Betonlaşma güneşin etkisini daha da artırıyor.
İstanbul mahvı perişan oldu. Çirkin görüntüler yüreğime hançer gibi saplanıyor ama yapabileceğimiz bir şey yok.
Her taraf beton olmuş, olduğu gibi o sıcağı o üzerimize kusuyor ve şehirdeki o ısı adasının etkisini daha da artırıyor.
Gökyüzünde parıl parıl parlayan güneş sağlık ve yaşam kaynaklarından biri aslında. Ama büyük şehirlerde gökdelenlere çarpa çarpa yansıyınca iki kat fazla kavuruyor, hasta da ediyor, mutsuz da ediyor.
Bu binalar çok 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 öldürüyor, öldürüyor bizi.
Mimarlar, mühendisler, meteoroloji uzmanları aynı şeyi söylüyorlar. Betonlaşma, güneş ışığının camlı binalardan yansıması, rüzgarın kesilmesi şehirdeki sıcaklığı 3 derece yükseltiyor.
Gündüz güneş ışınlarıyla ısınan binalar gece aynı şekilde etrafı ısı yaymaya başlıyor. Tabii ki ısınan şehirde deniz üzerindeki buharlaşmayı daha da hızlandırıyor.
O buharlaşma da nem demek, ani hava değişimleri demek. Bir de ağaçları delip geçen hava akımı yüksek binalardan çarpıp geri dönüyor. Yani esmiyor.
Az önce zaten ara sokaktan çıktım. Ağaçlıkların arasından, serinden, şimdi sıcağa.
Gökdelenlerin altında, asfaltın kenarında İstanbul Levent'te elimde termometre. Sıcaklık 31-32 dereceyi gösteriyor. Hemen arkamda çölün ortasında vaha gibi ağaçlarla kaplı bir sokak var. Şimdi içeriye girelim. Termometre kaç dereceyi gösterecek bir bakalım. Yine güneşin altında çok değil 50 metre yürüdük ve sonuç. Sıcaklık 26 dereceye düştü. Ama sıcaklığın düşmesinden daha önemli bir fark var bana göre. 50 metre önce başım yanıyordu. Şimdi sırtıma püfür püfür rüzgarlar esiyor.
Karadeniz'in havaları güzel. Buralar ne? İstanbul ne? İstanbul adamı çökertti.
Ölümlü bir dünyayı bu kadar çirkinleştirmeye kimsenin hakkı yok. Gelecek nesillerin emaneti. Bunu çok iyi korumamız lazım.
Mutlu bir aşkın sonu nikah masası. Ancak evliliğe giden yol alınacak eşyalarla, ödemelerle dolu.